Bulamam gönlümdeki köşk olmasa, eğlenecek yer bulamam. Gönlümdeki köşk olmasa, gönlümdeki köşk olmasa. Senden aldım bu feryadı, senden aldım bu feryadı. Bu imiş dünyanın tadı, bilinmezdi Veysel adı.
Bu imiş dünyanın tadı, verilmezdi Veysel adı.
O sana aşık olmasa, bilinmezdi Veysel adı.
O sana aşık bilinmezdi Veysel
O sana aşık olmasa, maşuklarda aşk olmasa.
O sana aşıklarda.
Sıra sıra dağlar gibi yollarıma dizildin.
Evet, evet.
Benim selvi boyumla ben zalime karşımda süzüldün. Beni hasretinle öldürdün. Gel, gel, gel yeter. Gel yeter. Bir görünüp bir yok oldun gözüme. Aşık ettin işveyle nazına. İnanmazsın yeminime, sözüme. Sen sevme sevdiğimi bil yeter. İnanmazsın yeminime, sözüme. Sen sevme sevdiğimi bil yeter. Okşayıp saçını seni sevme.